Andırın Kömbesi. Burası Andırın. Kahramanmaraş'ın güneyinde Karadeniz'i andıran şirin bir ilçemiz. Zaman pek çok medeniyeti silip götürse de kültürün aktarılmasına engel olamadı. Binlerce medeniyetin yeşerip kök saldığı bu topraklarda modern dünyanın getirdiği imkanlara rağmen geleneklerini ısrarla devam ettiren insanlar var. Anlıoluk ve Azgıt mahallelerinde yaşayan bu güzel insanlar, Andırın'da geleneği her şeye rağmen yaşatıp geleceğe aktarmaya devam edenlerden sadece birkaçı. Bir kültürü tanımak için onun yemekle ilişkisini bilmek, yani mutfak kültürünü tanımak çok önemlidir. Anadolu mutfak kültürünü tanımak için ise kutsallığı ile öne çıkan ekmeği anlamak gerekir. Ekmek gibi mübarek, su gibi aziz ol. Bu kültürü anlatan en güzel veciz sözlerdir. Değirmenden sofraya uzanan ve özünde ihtiyaçla başlayan bu süreç, asırlardır süren uzun bir yoldan sonra ihtiyaçtan kültüre doğru evrildi.
Bizzat hayattan beslenen ve Anadolu insanının temelini güçlendiren işleri birlikte yapma hali, yani imecenin gücüyle çoğaldı. Duygu ve özlemlerle çeşitliliğe kavuştu. Bayramlarda, önemli günlerde insanları buluşturan, sofralarımızı şenlendiren, dostluğun, paylaşmanın sembolü atadan, dededen gelen vazgeçilmez bir gelenek oldu. Atalarımızın duygularına katık ettiğimiz Andırın kömbesi bu topraklarda o kadar önemlidir ki Ramazan bayramına kömbe bayramı da deniyor. Tahin ve tereyağı katılarak yoğrulup beze haline getirilen hamurların üstüne yüz denilen süt, susam ve çörek otu karıştırılarak yapılan karışım sürülüyor. Andırın kömbesi odun ateşinde pişerken çörek otu ve tahin kokusu etrafı kaplıyor. Nesillerdir tamamen organik bir şekilde yapılan kömbeyi müthiş lezzetli çöreklere dönüştürüyor. Gönüllerimizden ve sofralarımızdan uzak tutamayacağımız yapımı meşakkatli fakat lezzeti doyumsuz bir tat ortaya çıkıyor. Tamamen geleneklere bağlı kalınarak hazırlanan Andırın kömbesini tadan çocuklar bayram olmasa bile bayramın coşkusunu yaşıyorlar. Kömbeyi ilk defa tadanlar ise Andırın'ın doğal güzelliğinin insanına yansıdığı gibi kömbesine de yansıdığını düşünmekten kendini alamıyor.